Merhabalar. Evet, yine maskotlu bir korku oyunu oynayacağım. Hayır, üstümdeki siyah tişörtü asla çıkarmayacağım. Hayır, ne demeye çalıştığını tahmin etmeye çalışmıyorum. Evet, doğru söyledim. Ne yapayım, başka giriş gelmedi aklıma. Arka arkaya elli tane video çekince. Çünkü bu oyun beklenmedik bir anda bir anda çıktı ve bana çekmemi söylediniz. Nazik bir şekilde. Karımı be- Oyunun ismi Indigo Park ve bildiğimiz yine maskot oyunu abi. Hani Five Nights at Freddy's, Poppy Playtime, Garten of Banban, o tip bir şey olduğunu biliyorum. Başka bir şey bilmiyorum. Ve oyun bedava. Bedava bal. Boş ver, devam et, izle. Peki bu müzik ne? Ve şu ana menüde bana bakan yaratık ne? Ya nasıl bir bağlantısı var bu ikisinin? Bu rahatlatıcı müzik ve bu yaratığın. Bu chapter birmiş yani devam ettirecekmiş bunu yapan adam. Bakalım devam edip etmeyeceğine karar verecek miyim ben? Çok yanlış bir cümle kurdum büyük ihtimal ama anladın sen ana konuyu.
For all who journey to this newfound paradise, we welcome you. Indigo Park offers a slice of the American dream to call your own.
Animasyon mu lan bu? Ağzının oynayışa bak.
In this place, echoes of days gone are brought back to life as a new generation captures a glimpse of the exciting potential of tomorrow.
Evet tam şey bu dublaj. Animasyon.
Indigo Park pays homage to the values, dreams, and unwavering truths that gave rise to our great nation. A place of creativity.
Ben niye bilgisayarımdan böyle bir şey izliyorum oğlum? Oo, benden iyi setup'ı var herifin. Bu ne, ne, ne bu? Annemin favorisi. Annenin favorisi burada. Hey Laura, ben bunu okuyamam büyük ihtimal, evet. Çok hızlı geçecek çünkü. Ne oluyor? O başta bahsettiği yere mi giriyoruz? Ne izlediğim hakkında hiç fikrim yok şu an abi. Hint dizisi introsu izliyormuş gibi hissediyorum şu an. Ama çok kaliteli bir Hint dizisi. Lokal parkın ani kapanışı. Ha, burası bir parkmış ve aniden kapanmış. Günümüzde. Ve ben buraya giriyor mu? Yani anlamadım ki, bir arada bir oyuncak gösteriyor, bir araba gösteriyor. Ben anlamadım. Hiçbir şey anlamıyorum. Hiçbir şey anlamıyorum. Bana, bana düzgün bir şey göster. Oo, oyunun görüntüsü güzelmiş lan. Ama burası şimdi Indigo Park bir parkmış, lokal parkmış ve kapanmış. Ve ben nedense buraya girmeye çalışıyorum şu an. Vandallık yapıyorum. Ama burada kamera var. Bayağı beni izliyor şu an bu. <laughs> Peşimi bırakmıyor. Ben nasıl gireceğim buraya? Merhaba. Ha, Rangers only. Ben Ranger mıyım? Çünkü kamera beni görünce kapıyı açtı.
Hi there, and welcome to Indigo Park, the world's most innovative and engaging family fun experience.
Oho, sese bak, bu ne? Shut the hell up please.
Jump into the world with your favorite character.
Bu nasıl konuşma şekli?
Wait, you're our first guest in two thousand nine hundred twenty days, four hours, twenty-three minutes, and thirty-eight seconds.
Ne?
Congratulations!
Wow.
I'm Rambly, Rambly the Raccoon, and it's my job to make sure your experience here at Indigo Park is the most fun it can be.
Sormadım.
Just hop on over to the registration center to your left, where our friendly assistant will help you begin your adventure in the park.
İlla dinleyeceğim değil mi bunu? Teşekkürler. Kim o? Nerede? Biletçi? Ha ha.
Hi, I'm Rambly, Rambly the Raccoon, and it's my job to make sure your experience here at Indigo Park is registered.
Ha buradan. Tamam, sus, aynı şeyleri bir daha söyle.
Let me just get a good look at you.
Hmm, I don't seem to have your face in our guest list.
Shut up please.
Is this your first time here at the park? Or did you just get plastic surgery?
Evet evet kayıt olacağım.
No worries, it's Rambly Tuesday, so you qualify for a big discount on your visit.
Evet evet ondan ondan.
Just follow me to the main gate.
Teşekkürler Rakun. İsmini de unuttum. Ramley miydi neydi? Buraya sızmak bu kadar kolay mı yani? Rakun'u kandırarak girebiliyor muyum buraya? Ee,
What's the holdup? The gate is open. Head on into the entryway.
niye açık? Hani açık değil?
Hmm, hold on. My mistake, the gate is not open.
Niye evet.
There seems to be an error message being sent from the gate's power unit.
Vallahi bana göre vereceksin değil mi?
Lucky you! You get to be the first person to try our turn on the generator mini Rambly venture.
Evet. Nerede peki bu?
Have fun!
Ne? Nerede olduğunu söylemedi ki. Bir de iyi eğlenceler diyor. Tövbe tövbe ya. Bu ses ne lan? Ne var burada? Orada sıkıntı bir şey var. Buradan... Aa. Aa tamam.
Ah, the Indigo Violet Compact Power Generator.
Basıyorum.
But it seems to be inoperable.
Dinlemeyeceğim bile seni.
Looks like it's missing a piece.
Olmuyor ki.
Can you find it?
Hmm. Şu an çalışmıyor çünkü şu yok. Bunu bulmak için de etrafta amele gibi dolaşmam gerekiyor. İnşallah göz önün... Aa, bu ne lan? Bu mu kayıptı? Ha tamam. Şimdi çalışacak. Ulan bu kadar küçük jeneratör bütün... What the f... Gerçekten bütün panayırı canlandıracağım mı ben küçücük şeyle?
Okay, for real this time. Welcome to Indigo Park!
Gerçekten yapmışım abi. Yani içi güzel durmuyor dostum. Özellikle de karşımda gözleri parlayan bir şey varken. Merhabalar. Merhaba. Bu ne?
Oh, silly Rambly.
Bu ne lan?
Every guest needs a critter cuff. That will allow you access to reserved areas, charge payments to your room, and wear a critter cuff.
O ne? Ne ne?
I think there's some in the gift shop.
O ne? Tamam. Gift shop burası mı? Burasıdır herhalde. Oğlum tamam kapandı da yani. Bu, bu nasıl oldu?
Here you go, buddy.
Yıkılmış mı?
Your very own critter cuff.
Hani oğlum nerede? Ha buradaymış. Ne oldu şimdi bunu takınca? Al işte reklam.
Uh-oh, the door mysteriously locked.
<sighs>
Why not test out your band and save the day?
Ha, şuraya okutacağım bunu ve çalışacak. Mantık bu mudur? Niye bu kadar aydınlık oldu lan? Ne oluyor?
Indigo Adventure!
Tamam, burayı da açacağım şimdi. Ne? Oldu mu? Allah olmuş. Abi inşallah buranın da William Afton gibi bir herifi yoktur ya. Ne zaman böyle maskotlu bir şey olsa buranın sahibi böyle dünyanın en kötü adamı oluyor. Ne oluyor? Oğlum sen dalga mı geçiyorsun ben? Nasıl olabilir böyle bir şey ya? Artık burada mahsur kaldım. Arkamdan yıkıldı orası. Abi bölümün ismi tüylü müylü bir şeydi. Büyük ihtimal bu kovalayacak beni birazdan. Ama ilk bölüm olduğu için çok bir olay olacağını sanmıyorum. Adam şu an oyun tutacak mı diye deneme yapıyor.
Pardon our dust, buddy. Looks like the park is going through some renovations. For the inconvenience, your Rambly Tuesday discount will be three percent off.
Evet evet.
Why not celebrate this great deal with a ride on my railroad?
Oh! Tamam, bütün sorunlarımı unuttum şu an.
To test
Merhaba Rakun. İnşallah canlanmazsın. Şu ana kadar hiç maskot görmedim ben bu arada. Hep bilgisayardan görüyorum. Şu ağzımı açmasam daha güzel bir hayatım olabilirdi. Ama bur buradaki şeyler neden hala çalışıyor? Bu daha garip. Yıkılmış, harabe olmuş ve hala bu pembe tren çalışıyor. Ve ben neden bu pembe trene bindim? Ben şeyi merak ediyorum şu an. Benim karakterim neyi amaçlıyor? Ben şu an nereye gitmeye çalışıyorum? Bir amacım yok mu benim? Mesela bu pembe trene binmesem olmaz mıydı yani?
Welcome to Rambley's Railroad.
Hoş bulduk.
I'm Conductor Rambley.
Memnun oldum dostum. Wow dostum. Çok güzel dans ediyorsun dostum. Ama az önceki hareketin hiç hoş değildi. Ne güzel yer lan.
Oh, look, it's Molly McCall.
Bak Molly McCall.
It's Molly McCall, greatest pilot you ever saw.
Az önce gördüm ben bunu.
You sure are, Moll. Why, you only crashed into six barns this week.
I'm not crashing, Rambley. I'm barnstorming.
Müzik harika da burası neresi? Buradan aşağı uçmayalım.
Oh, Finley, come on out and greet the people.
Finley'nin yeriymiş. Hiç de korkunç değilmiş. O ne lan? Ha, bir an biri birini yemişler sandım orada. Aa, sürüşü tekrar canlandır. Buradan mı yapıyoruz? Nereden yapıyoruz lan? Burada kabloda bir sıkıntı olmuş herhalde. Elim... Oh shit. Ha, iki tane çark bulmam gerekiyor. Tam biri burada. Öbürü... Öbürü de burada. Tak tak. Geliyorum. Raccoon. Eee... Ha, tam buradaymış. Kayboldu sandım. Bu ne? Ne oluyor?
Hey there, Lloyd.
Do not shame me with that common folk name! I am the proud, the prestigious, the professional Lloyd.
<laughs> Bu ne oğlum? Or.
Great act, Lloyd.
Of course it was!
Ha, bye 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 bye. Oyun rüyalarım gibi ya böyle.
So, what do you think? Pretty fun, right? Now you know all about my friends and Lloyd.
Ya hayır değildi.
So, where do you want to go?
Göreceksin nereye gideceğimi. Ben hala o küçücük jeneratörün bu koca yeri nasıl çalıştırdığını anlamadım ama nereye gideceğimi de bilmiyorum. Lloyd'un tiyatrosu. Lloyd'un yanına gidelim ya. Lloyd'u merak ettim. Or hmm, Lloyd'un yanına gidemiyorum. Nereye gideceğimi bir söylemiyor ki oyun bana. Ben burayı keşfedeceğim herhalde kendi kafama göre. Bu ne lan? Etrafta da oyuncaklar var. Bunların bilgilerini şu makineden alabiliyormuşum ama neden alayım yani? Ne, ne işime yarayacak benim bunların bilgisini almam? Ama ben harbiden buraya ne olduğunu merak ediyorum yani. Atom bombası falan mı düştü buraya? Tam karşıya gittim. Sola gidemiyorum. Tiyatroya da ben nereye gideceğim? Ben sadece buraya gidebiliyorum şu an. Demek ki buradan bir şey bulacağım ben. Yani Jetstream Junction. Evet, buraya geçecekmişim evet.
Well, look at that! You're at Jetstream Junction!
Ne bu?
Oops, looks like Jetstream Junction's being tuned up. Last I checked, there's a security office in the back of the theater.
Hayır ya.
Maybe a friendly wrangler can help you get in.
Sonuç olarak tiyatroya gidiyorum abi. İnşallah Lloyd beni kovalamaz abi. Hiç hoş bir herife benzemiyordu. Merhabalar. Lloyd? Lütfen ayaklanıp kovalama bir anda beni. Sen ciddi olamazsın. Gerçek bir aslan mıydı o yoksa iki türlü de kötü. İkisi de birbirinden kötü. Lloyd. Abi. Ellerinde kan mı? Ellerinde kan mı vardı onun? Harika. Ben oraya gitmeye devam ediyorum abi. Yani dönmem için yeterince iyi bir işaret değilmiş demek ki. Lloyd. Lloyd zaten beş altı kişi kesmiş herhalde. Ellerinde kan olduğuna göre. Hayır!
Lloyd biraz salak herhalde. Ben bir şey yapmadım bile. Ya bu animatronikler neden hep kafayı yemek zorunda ya? Biri de düzgün bir şekilde işleyemiyor mu ya? Ne oluyor? O ses ne? Oğlum kaçacak yerim yok bak. Dümdüz bir düzlem var. Ben burada kaçamam. Sanatını takdir ediyorum. Çok iyi bir tiyatro. Tiyatro. Çok iyi tiyatrocusun. Vallahi bak. Kapı mı kapanmış? Umurumda değil. Umurumda değil. Umurumda değil. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Niye hala koşma sesi duyuyorum ben?
Ne bağırıyorsun? Kulağımı s**tin amına koyayım ya.
Bağırdığım için korktu herhalde. <laughs> Özür dilerim Lloyd. Bu kadar yüksek sesle bağırmak istememiştim. Ya yok artık, bu ne biçim yer ya? Çıkacağım. Buradan çıkacağım. Buradan çıkacağım. Kimse beni ellemeyecek. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Tamamdır. Şimdi Jetstream Manufacturer oraya işte her ne altı oraya gideceğim. Ben Lloyd'u hiç sevmemiştim zaten. Şaşırtmadı yaptığı hareketler.
Why don't you check out Molly's rooftop races?
Yok.
It's not far from here, and it's a great warm-up before we get into the bigger rides.
Yok. Yok. Sus. Sus.
Just take it up at Molly's landing.
Sus. Aha geldik. Sabiha Gökçen'in yerine geldik. Bu ne lan? Hayır, mini game oynamayacağım. Direkt kapatırım. Direkt hiç uğraşamam. Mini game'lerden nefret ediyorum. Ana! Molly'nin uçağı düştü. Hemen bulacağım onu. Niye oynuyorum ki ben bunu şu an? Belki korkunç bir şey olur diye oynuyorum şu an. Yani sadece animatronikler kafayı yediğine göre benim saldırıya uğramamam gerekiyor şu an. Oyunun içinde. Atari oyunu da kafayı yememiştir herhalde. Ne oluyor? Bitti mi? Ha. Ne oluyor oğlum? Nasıl olabilir böyle bir şey ya? Ha bir de en başa atıyorsun beni. Çık oyundan. Çık oyundan. Çık. Harika bir oyun. Keşke elim kırılsaydı basmasaydım bu oyunu E'ye. Bir daha fırlıyorum. İnşallah yine bir şeye denk gelmem. Ha buldum. Molly! Sana ne oldu? Hiçbir şey olmadan ayağa kalktı abi, inanamıyorum. Aa, Aramley. Uçuyordum ve bir anda hiçbir şey görememeye başladım. O ne? Furry geldi abi şu an. <laughs> Salam. Şey kokarcaymış bu abi, sis yapmış. Sis yüzünden de uçak çarpmış ama ben yapmadım diyor. Pot kullanacakmış. Ne, ne oluyor? O Salem denilen dallavuk pot attı kafasına ve de- anlamadım ben ne izliyorum şu an. Ona ne yaptın? Yeni geliştirilmiş Molly ile karşılaş. Seni parçalara ayırmasına engel olacak hiçbir şey kalmadı diyor. Neden? Şimdi senin hakkında ne düşünüyordur acaba? Bulmada iyi şanslar dedi ve... Bu ne? Wow. Ha öldürmem mi gerekiyor onu? Come on. Bang. Boing. Ne, ben niye hasar yiyorum? Abi bir tane daha geldi. Ne oluyor lan? Bağırma! Oğlum çocuk oyunu ne oluyor?
What the fuck, ne oynuyorum ben? What the fuck? Harika bir Atari oyunuydu abi. Teşekkürler bu oyun için. Bu arada ben Race'te çok iyiyim. Çünkü biliyorsunuz professional racistim.
Oh no, this is horrible.
Ne oldu? Oo.
Uh, looks like Molly crashed into the right again. Don't worry though, your pal Rambley has the repairman on speed dial.
Again? Again? <laughs> Yine yine derken. Ne oluyor? Niye? Ne yapıyor oğlum bu?
We're sorry. The number you have dialed has been disconnected or is no longer in service.
Uh-oh. Tüh ya, binemeyeceğim. Tüh, çok üzüldüm.
Please check the number.
Merhabalar. Bu ne lan? Ben uçmaya geldim. Bu salak şeyin içine mi gireceğim gerçekten şu an? Ha, puzzle mı çözüyoruz hemen? Bir dakika. Ee, neye göre ve nasıl yapıyoruz bunu anlamadım. Bana ne yapacağımı söylemiyor ki oğlum. Allah Allah. Ha ha tamam, gördüm. Bu yıldız olacak. Mor yıldız var çünkü burada. Tamam. Bu ses oğlum, ben ne yaptım? Ben sadece... Aa, burası açılmış. Ben buraya girecek miyim gerçekten bu müzik eşliğinde? Lütfen bir şey çıkmasın. Lütfen bir şey çıkmasın. Lütfen bir şey çıkmasın. Lütfen. <laughs> Aynı F NAF'ta böyle bir yerde kovalanmıştım. Aklımı kaçırmıştım. Bir daha olmasın ya lütfen. Abi çok dar. Lütfen. Aşırı karanlık, aşırı dar. Aa, ağzından kan akıyor lan böyle. Kayboldu lan. What the fuck? Nereye gittiniz acaba? Burada var ya, beni yüzde yüz kovalayacak. Bu ne? Arkamda. Bakmayacağım arkama. Bakmayacağım arkama. Ne burası neresi oğlum? Neredeyim ben? Başa mı döndüm ben? Ee, ne işe yaradı şimdi bu? Galiba şu şekiller vardı orada, ben görmedim. Hala şekil mekil göremedim ben. Ha tamam. Bak yeşil üçgen. Tamam. Güzel. Az önceki yerde de vardı büyük ihtimalle, ben dikkat etmedim. Yeşil zaten üçgen, onu ellemeyeceğim yani. Ve ben nereye gidiyorum şu an? Sar- mavi yıldız. Yeşil zaten üçgen. Mavi yıldız yapacağım. Tamam. Sarı ve kırmızı kaldı. Onlar da büyük ihtimal öbür taraftaydı da ben bakmadan indiğim için armut gibi. İnşallah bunun cezası beni kovalaması olmaz. Ha, yuvarlak varmış. Sarı mı yuvarlak? O zaman sonuncuyu sallayarak tutturacağım. Tam bu yuvarlak olacak. Kırmızıyı da sallaya sallaya tutturacağım bir şekilde. Zaten sallamak çok basit bir şey. Bakalım. Evet, yıldızmış. Şarkı gittikçe ilginçleşiyor ama. Hiç hoş, hoş değil bu. Merhabalar. Bir yürüme sesi var ha. Bence dolaşıyor burada bir yerde bu. Aa, var mı? <laughs> Niye bir anda aksiyon müziği girdi?
Uh, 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 arkamda. Arkamda deme. Uh, arkamda. Gerçekten arkamda. Öğrenme ya. Karşımdan geliyor, çok güzel. Arkamda mı hala? Oğlum nasıl hala arkamda olabilirsin? elli kere düştüm ya. Sağ. Sağ. Şunları alayım. Hala geliyor mu? Sola. Peki niye beni hala kovalıyor? Bu niye kafayı taktı bana böyle? Merhaba.
Wait, hold on.
Merhaba.
This room's staff only.
Shut up. Shut up.
Come on in, new staff.
Arkamdakine bak. Arkamdakine bak. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kap. Bunun niye kanı var?
Welcome to the Rambley's Wranglers registered room. Here we have plenty of amenities and... Uh, okay, okay. I can see in your facial tracking that you're scared, angry, upset.
Evet.
Transparency is an important part of our policy here at Indigo Park, so I need to be honest about something.
Söyle bakalım.
The park has been inactive for years.
Söyle.
Employees stopped showing up, guests too. The mascots are...
Üzülme dostum.
I just was so excited to see a visitor, and I wanted to be sure you were given the best experience possible.
Üzülme dostum. Bana güzel bir tecrübe yaşattın. Yani şu kısım hariç.
The entrance for so long, I didn't realize just how much disrepair the park has fallen into.
Evet.
Wasting all of your fun time.
Hayır. Çok eğlenceliydi.
Eh. So but, but, I have an idea.
Bu kısım hariç.
I have access to the repair documentation in my database.
Neymiş?
I just can't execute most tasks without authorization from a human user. You must have come here because the park matters to you too, right?
Hayır.
Would you be willing to help me restore the park?
Hayır.
I can see in your facial tracking data that you aren't opposed to this.
Hayır.
Ooh, I'm so excited.
Shut up.
Let's get this place back in business.
Kapa çeneni lütfen. Yap ya yapmayalım. Hayır. Oo, ben bayağı buranın C E O'su oldum lan. Lideri oldum ben buranın. Yoksa yeni William Afton ben mi olacağım? Abi deniz şeyine geldim ya. Hayır ya. Ben buraya gelmek istemiyordum. Bu kadarı benim için fazla.
Exist. Were you satisfied with the rides?
God damn.
Yes or no? Were you satisfied with your guide? Sure hope so. Do you plan to come back?
No.
Will I see you again? Did your experience convince you to tell a friend about us?
Hayır. Hayır.
Did I earn your trust?
Hayır.
At Indigo Park, there is a stark contrast to everything I know this place should be. But out of the dark,
Shut the fuck up.